Esinlendiler. Esnaf ve sanatkarlarla birlikte güncel ilkeler belirlediler. Yalova'da akademisyenlerden oluşan bir kurul ticari ahlak kurallarını toplumsal ihtiyaçlara göre yeniden kaleme aldı.
İyi huyu ve güzel ahlakı ön şart belirledi. Ahi Evran Teşkilatı kendine özgü kurallarıyla yüzyıllar boyu ticaret hayatına yön verdi. Ahilik prensiplerinden yola çıkan akademisyenler, esnaf ve sanatkarlar için temel ahlaki kuralları güncelledi.
Akademide Etik Derneği tarafından ahilik geleneği de göz önüne alınarak esnaf ve sanatkarların uyması gereken etik kurallar belirlendi. Buna göre esnaf ve sanatkarlar müşteri memnuniyetini ön planda tutmalı, doğru, dürüst ve saygılı olmalı.
Yalova'da yürütülen çalışmalara farklı üniversitelerden yüz sekiz akademisyen katıldı.
Buradaki temel amacımız esnaf ve esnaf ve sanatkarlar için mesleki davranış biçimleri belirlemek idi. Bunlar içerisinde bu ilkeleri belirlerken ahilik kültüründen ve modern yönetim ilkelerinden de yararlandık.
Yeni etik kurallar tıpkı ahilik gibi dürüstlüğü temel alıyor. Esnaf güvenilir, sözüne sadık, nazik, sabırlı ve hoşgörülü olmalı diyor.
kırk yıldır bu mesleği sürdürmekteyim. Ustalarımızdan dürüstlük, doğruluk görmüşüzdür. Bunu sürdürmek için devam ediyoruz.
Günümüzdeki ilerlemede yeni prensipler de göz önünde bulunduruldu. İnsanlar arasında ayrım yapmamak, halk sağlığına özen göstermek, çevreye ve canlılara saygılı olmak yeni etik kurallar arasında yer alıyor.